İsmail Saymaz, Rıza Bey katliamı. İzmir on iki Haziran iki bin on yedide altı nokta iki büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Neyse ki can kaybı meydana gelmedi. Fakat her yurttaş gibi Rıza Bey apartmanı sakini Emine Yücel de tedirgin olmuştu. Yücel altı gün sonra apartmanın WhatsApp grubuna şu mesajı yazdı. Binamızda son depremlerden dolayı hasar tespiti yapıldı mı, yapılacak mı? Binamız depreme dayanıklı mı? Bu hususta bilgisi olan var mı? Binamızın durumu nedir? Depremler devam edecek sanki. Yanıt bir gün sonra geldi. Apartman yöneticisi Süheyla Erdönmez şöyle karşılık verdi. Emine Hanım, son depremde binamızda herhangi bir olumsuz durum oluşmamıştır. Konu hakkında görüşülmesi gereken yerin burası değil, toplantı olduğu görüşündeyim. Erdönmez ve kimi kat malikleri gerçeği saklıyordu. Rıza Bey apartmanı üçüncü derece riskliydi. Yani en tehlikeli aşama. Nitekim otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremde Rıza Bey apartmanı yerle bir oldu. Emine Yücel'in üç ve dokuz yaşındaki kızları Diren ve Feda, eltisinin kızları altı ve dört yaşındaki Vera ile Lena, kayınvalidesi Arife Yücel vefat etti. Depremde apartman yöneticisi Süheyla Erdönmez de hayatını kaybetti. Rıza Bey apartmanı bin dokuz yüz doksan üçte Bayraklı'da inşa edilmişti. sekiz katlı apartman on yedi ve yirmi bir Ekim iki bin beşteki depremde hasar gördü. Binanın taşıyıcı sistem elemanlarına epoksi enjeksiyonu yapıldı. Kolon kirişlerindeki çatlaklar kimyasal yapıştırıcılarla güçlendirildi. İşlem projesiz, izinsiz ve kontrolsüz şekilde gerçekleştirildi. Aradan yedi yıl geçti. iki bin on ikide Tire, Urla ve İzmir'de depremler yaşanınca Rıza Bey Apartmanı'nın sakinleri deprem raporu almak için Bayraklı Belediyesi Deprem Etüt Merkezi ve Yapı Laboratuvarı'na başvurdu. Raporda apartmanın üçüncü derece riskli olduğu vurgulanarak şöyle denildi. Beton kalitesinin düşük olması, düz demir kullanılması, etriye aralıklarının düzensiz olması, kolon kiriş bağlantılarında entriye sıklaştırmasının yapılmaması deprem riski açısından önem arz etmektedir. Zemin etüt raporundan sonra iki bin yedi deprem yönetmeliğine göre performans analizinin yapılması yapınız açısından iyi olacaktır. dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma Uygulama Merkezi ile irtibata geçerek zemin etüdüyle beraber performans analizi yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Bu yazı üzerine Rıza Bey sakinleri acilen toplandı. Bazı sakinler gerekirse müteahhitle anlaşarak binayı yıktırıp yeniden inşa etmeyi önerdi. Çoğunluk kat kaybı olacağı için itiraz etti. Uğur Gezgin anlatıyor. Binanın temeli sağlam dediler. Binayı kentsel dönüşüme sokup yıkmaya karşı çıkıp bizi engellediler. Çoğunluğu sağlayamadığımız için binayı yenileyemedik. Karşı çıkmalarının sebebi yedi kata indirilmesi ve bir kat kaybımız olmasıydı. Erdönmez'le tartıştık. Apartmana beyaz gelinlikle girdim, beyaz kefenle çıkarım dedi.
Ahmet Çitim de şöyle söylüyor. Binayı güçlendirmek için müteahhitlere verelim dedim. Ekonomik gücü olmayanlar ve karşı çıkan beş kişi yapılmaması yönünde görüş bildirdi. Bina güçlendirilmedi. Dahası bu Rıza Bey'e iki bin on üçten sonra taşınanlara bildirilmedi. Yücel ailesi de onlardan biriydi. Zabıt katibi Hüseyin Bilgin Yücel iki bin on iki yılında İzmir'e göçtü ve Rıza Bey'in dördüncü katındaki on altıncı daireyi satın aldı. Ne evin eski sahibi ne de bir komşu Yücel'lere evin hikayesinden söz etti. O kadar ki on iki Haziran iki bin on yedideki depremden sonra Emine Yücel'in WhatsApp grubunda yazdığı soru bile karşılıksız bırakıldı. Manisa'da yirmi altı Haziran iki bin yirmide meydana gelen deprem apartman için son bir uyarıydı. Çünkü zemin kattaki ödül çiçeğin kolonları çatladı. Fakat Erdönmez bina güçlendirildi, yapacak bir şey yok demekle yetindi. Gerçekten yapacak bir şey yoktu. Onca sarsıntıda hasbelkader ayakta kalan Rıza Bey apartmanı otuz Ekim iki bin yirmide saat on dört ellide meydana gelen altı nokta dokuz büyüklüğündeki depreme dayanamadı. Şehirde yüz on sekiz kişi can verdi. Bunlardan otuz altısı Rıza Bey'de hayatını kaybetti. Yücellerin evinden beş cenaze çıktı. Depremden sonra dördü tutuklu olmak üzere dokuz kişiye bilinçli taksirle birden çok kişinin ölmesine ve yaralanmasına neden olma suçundan İzmir beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. İddianamede yer verilen bilirkişi raporunda şöyle deniyor. Projelendirmedeki eksiklikler, uygulama ve işçilik hatalarıyla yapım denetimindeki yetersizlikler nedeniyle yıkılmış olduğu kanaatine varılmış olup, önceki depremler sebebiyle gördüğü hasarın projesiz, izinsiz ve kontrolsüz şekilde tamirata tabi tutulmuş olmasının da yıkılmasında etkili olduğu. İlk duruşma bugün görülüyor. Annesini, iki kızını ve iki yeğenini yitiren Hüseyin Bilgin Yücel iki sorumluya işaret ediyor. Kar güdüsü ve tutucu düşünce. Şöyle diyor Yücel. Paralarının cepte kalması için binalarını yenilemiyor, bunu gizliyorlar. Bize bir şey olacaksa Allah bilir diyerek bu felaketi getirdiler. Yücel ailesi kat maliklerinden müteahhit ve belediye yetkililerine varıncaya kadar bütün sorumluların yargılanmasını, söz verildiği üzere yıkılan apartmanın bir bölümüne farkındalık parkı yapılmasını istiyor. Biz farkındayız. Rıza Bey artık bir apartmanın adı değildir. Açgözlü müteahhitler, kuralsızlıkları kural haline getirmiş yerel yöneticiler ve mala geleceğine cana gelsin diyen mülk sahipleri tarafından el birliğiyle işlenen ağır çekim bir katliamın adıdır. Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile giderek yakınlaşması halen bu ülkede bulunan Sedat Peker'in akıbetini nasıl etkiler? Peker'in varlığı iki ülke arasında bir pazarlığa konu ediliyor mu? Peker, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kalabilecek mi? Video çekebilecek mi? Bu soruları avukatı aracılığıyla Peker'e yönelttim. İşte yanıtlar. Pasaportum iptal edildi. Pasaportumun iptal edildiği tarih belki başka bir ülkeye geçebilirim diye paylaşım yaptığım zamana denk geliyor. Eşim ve yaşları küçük olan üç çocuğum haricinde ailem ve çevremdeki herkesin pasaportları iptal edildi.
Hangi gerekçeyle iptal edildiğini henüz anlayamadım. Mahkeme kararı olmadan İçişleri Bakanı talimatıyla iptal edildiler. Dubai'de şirket kurdum. üç senelik oturum aldım. İş insanı olarak bulunuyorum. Pasaportum iptal edildiği için başka bir ülkeye gidebilmem mümkün değil. Mücadeleyi bırakmış değilim. Birleşik Arap Emirlikleri'nin görevli memurları bizim ülkemizde başka bir ülkeyi kötüleyen videolar çekemezsiniz diye düşüncelerini söylediler. Burası yabancı ülke ve kanunlarına tabiyim. Tüm imkanlarımı zorlayıp video çekme gayretinde olacağım. Konu sadece ben değilim. Türkiye ve B A E'nin görüşme konusunun sadece şahsımla ilgili olduğunu düşünmüyorum. İki ülke arasında dış politika ile ilgili çok farklılık var. Hakkımda kırmızı bülten kararı yok. Bu ülkede suç işlemediğim sürece beni kimse başka yere yollayamaz. En fazla yapacağı şey ülkelerinden ayrılmamı istemeleri olur. B A E hiç kimseyi teslim etmemiştir. Kendi ülkesindeki yönetimle ters düşmüş birçok iş adamı ve devlet başkanı bu ülkede yaşıyor. Onları pazarlık konusu yapmamışlar da beni mi yapacaklar? Asla inanmıyorum. İsmail Saymaz.